beş yüz euro ve otostop ile Dünya Turu altıncı gün Part ikiden herkese merhabalar. Venedik'ten Floransa'ya on euro para vererek Flixbus'la geçiyorum ve Bologna'da mola veriyoruz. Floransa içerisinde bir buçuk euroya tramvayı kullanabiliyorsunuz. Adamlar Tesla'yı taksi yapmışlar. Gördüğünüz gibi istasyonlarda gişe yok. Ve cezası iki yüz elli euro bilet basmazsanız. Floransa Katedrali dünyanın en büyük üçüncü katedrali olarak geçiyor. Şehrin içine vardığım gibi bir açık hava konseriyle karşılaştım. Yemeğimi de yulaf ve hindi filetoyla yaparak gene yemeğe para vermedim. Gece çok tatlı bir grupla karşılaştım. Çok güzel dostluklar edindim Floransa'da. Şehrin en önemli köprüsü Vecchi Köprüsü'nü de bu şekilde görebilirsiniz. Gece yürümesi Floransa'da gerçekten çok keyifli. Michelangelo Meydanı'na kamp kuracağım. Sizler de sonraki videolar için beğenip kanala abone olabilirsiniz.